Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Türkiye'de tazminatlarını almak için eylem yapan madenciler ikinci kez Ankara'ya yürüme kararı aldı. D W Haber'e konuşan madenciler artık geri dönüş yok diyor. Hakimler ve Savcılar Kurulu iş insanı Osman Kavala'yı tutuklayan ve tahliye talebini reddeden hakimlerin isim listesini istedi. Bu adımın ne anlama geldiğini hukukçularla konuştuk. Anayasa Mahkemesi darbe girişiminden habersiz olan askerleri öldüren sivillerin yargılanmasının önünü kapadı. Aileler tepkili. Ve yapılan bir ankete göre pandemide kadınlar ev içi şiddetten, erkeklerse internet erişimindeki sorunlardan şikayetçi. Tazminat ve maaş talebiyle eylem yapan madenciler bürokrasi ve siyaseti çözüme zorlamak için ikinci kez yürüyüş kararı aldı. İlk yürüyüşleri birçok noktada engellenen madenciler hükümetle yapılan müzakerelerden sonuç alamadıklarına dikkat çekiyor. İçişleri, Çalışma ve Enerji Bakanlıklarının temsilcilerinden oluşan ortak komisyondan çıkacak karar da bekliyorlar bir yandan. D W Haber'e konuşan Somalı ve Ermenekli madenciler, gerekirse asfalta yatarız ama paramızı alana kadar geri adım atmayız diyor.
Bugüne kadar verilen sözlerin hiçbirisi tutulmadı, karşılanmadı. Adeta madenciyle alay ettiler bugüne, bugüne kadar. Bundan sonra da benzer bir aşağılamaya madenci izin vermeyecek.
Somalı madenciler otuz üç gündür, Ermenekli madenciler yetmiş beş gündür direnişte. Korkmuyoruz diyerek yürüyüşe geçtikleri Ankara yolunda ikinci kez yürüyüş kararı aldılar.
Değişik müzakere süreçleri oldu. Bazı müzakereler e, hızlıca boşa düştü. Yeni müzakere zeminleri oluştu. Bunların ciddiyetini sınamaya devam ediyoruz.
İş sağlığı ve iş güvencesi olanaklarıyla çalışmaktan yana tavır alan, tazminat ve emeklilik haklarını isteyen madencilerin sorunlarına çözüm üretmek için Ankara'da İçişleri, Enerji ve Çalışma Bakanlıklarının temsilcilerinden oluşan bir komisyon kuruldu. Komisyonun başına koordinatör bir vali atandı.
Geçen hafta Karaman Valisi'nin organize ettiği bir toplantı yaptık. Bu toplantı içerisinde e, alay komutanı olduğu, Emniyet Genel Müdürü'nün olduğu, e, Vali Bey'in kendisinin olduğu, işverenin de birisi hukuk ve birisi de iş sağlığı iş güvencesinin olduğunu ifade eden iki, iki tane e, işveren vekiliyle beraber toplantı yaptık. Ermenek ve diğer e, Ermenen illerinde, e, kasabalarındaki belediye başkanlarıyla birlikte bunların da katıldığı ve on bir tane de maden işçisinin katıldığı bir toplantı yaptık.
Toplantı üstüne toplantı yapıldı. Ancak madenciler bu toplantılarda işverenin bir türlü ikna edilemediğine dikkat çekiyor.
Toplantı esnasında e, sıkıntılarımızın e, çok olduğunu ve bunun acilen çözülmesi için, bunun hızlandırılması için iş arkadaşlarımız talepleri oldu. Ama maalesef işveren bunlara kesinlikle yanaşmak istemiyor. Ama vali de bir taraftan bunun derhal hızlandırılması için elimden gelen her şeyi yapacağım diyerek bu müzakere devam ettiriyor.
D W Haber'in edindiği bilgiye göre bakanlık temsilcilerinden oluşan komisyon madencilere pazartesi gününe kadar sorunların çözüleceği sözünü verdi. Madencilerin tüm haklarına ilişkin yasal düzenlemenin meclis gündemindeki torba yasaya ekleneceği söylendi.
Sabırla bekliyoruz, kararlıyız, dirençliyiz, ayaktayız. Biz betonda da yatarız, yolda da yatarız, asfaltta da yatarız. Lakin paramızı almayınca bir adım geri gitmeyiz.
Yetkililerin bir an önce bizim sorunumuzu çözmeleri lazım. Çözmezlerse pazartesi gününden itibaren biz Uşak istikametini yolumuza devam edeceğiz.
Madenciler için ikinci yürüyüş kararının anlamı büyük.
Zaten yürümeye başlarken de biz e, ülkemizde benzer sıkıntılar yaşayan halkımıza sığınıyoruz ve halkımıza sesleniyoruz diyerek yürümeye başladı. Halka kendi derdimizi anlatmaya, halkın derdiyle kendi derdimizi buluşturmaya ve bu yolla e, bürokrasiyi ve siyaseti çözüm üretmeye, zorlamaya devam edeceğiz.
Madencilerin mücadelesine madenciyle yürüyorum sloganıyla sivil toplum örgütlerinden sanatçılara, yazarlara kadar toplumun her kesiminden destek yağıyor.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin derhal salıverilmesi yönündeki kararına rağmen serbest bırakılmayan iş insanı Osman Kavala'ya ilişkin bir gelişme var. Hakimler ve Savcılar Kurulu on bir Kasım'da İstanbul Adalet Komisyonu'na acele ibaresiyle bir yazı gönderdi. bin yüz dokuz gündür cezaevindeki Kavala'ya yönelik iddianame, duruşma zabıtları, tutuklama ve tutuklamaya itirazın reddi kararlarının tümünün gönderilmesi talep edildi. Peki H S K'nın rutin olarak nitelendirdiği bu adım ne anlama geliyor?
Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun İstanbul Adalet Komisyonu'na Osman Kavala'ya yönelik evrakları talep ettiği bir yazı göndermesi, yargı sistemi konusunda yeni adımlar atılacağı beklentisine neden oldu. on beş Ocak iki bin yirmide Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin uyarıları da dikkate alınarak resmi gazetede yayımlanan yönetmelikle A İ M ve Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulması hakim ve savcılar için yükselme kriteri haline getirilmişti. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yazdığı yazıda bu kritere yönelik kuralı anımsattı. Öte yandan H S K, U Y A P üzerinden söz konusu belgeleri temin edebiliyor. Peki resmi olarak bu yazının gönderilmesi ne anlama geliyor? Meclis İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nun C H P'li Başkan Vekili Sezgin Tanrıkulu'ya göre yazının yazılma amacı biz üzerimize düşeni yapıyoruz demek.
Çünkü aynı yazı Selahattin Demirtaş dosyasında yazılmıştı. Selahattin Demirtaş on üç aydır iddianamesiz içeride tutuluyor. dört yılı bitti ama on üç aydır iddianamesiz tutuluyor. Yine aynı şekilde Ahmet Altan dosyasında Anayasa Mahkemesi kararı e, Uygulanmamıştı. Mehmet Altan dosyasında uygulanmamıştı. Yine aynı şekilde daha çok yakın bir zamanda Enis Berberoğlu dosyasında da Anayasa Mahkemesi kararını bir hakim ben uygulamıyorum demişti. Başka hakimler de o kararı onaylamıştı. Dolayısıyla bu yazıya büyük değer atfetmenin bir anlamı yok. Tamamen bir yasak sağma e, anlayışıyla yazılan yazıdır.
on altı Ekim'de Osman Kavala'nın siyasal ve askeri casuslukla anayasayı ihlalden suçlandığı iddianameyi hazırlayan İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili Hasan Yılmaz, Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla Adalet Bakan Yardımcılığına atanmıştı. Kavala'nın avukatlarından Tolga Aytöre'ye göre yazı A İ Y M kararlarının üzerinde ne kadar hassasiyetle durulması gerektiğini gösteriyor.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı ve özellikle de Bakanlar Komitesi kararı mevcut tutukluluğun da aynı hak ihlalleriyle e, birlikte değerlendirilmesi gerektiğini ve Osman Kavala'nın derhal tahliye edilmesi gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla yazıyı bu şekilde e, bu normlar tahtında değerlendirdiğiniz zaman Osman Kavala'nın hemen tahliye edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu tür e, şeyler doğru tasarruflar, doğru tasarruflar ama yetmez. Çünkü Osman Kavala dosyasına uygulanan hukuksuzluklar öyle bir iki hakime, savcının e, puanlarının silinerek e, telafi edilecek hukuksuzluklar değil.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ise dün yaptığı açıklamada asıl olan tutuksuz yargılamadır. Tutukluluk istisnadır. Deliller toplanmış, kaçma şüphesi yok. Yeri yurdu belli, seneler geçmiş. Hadi tutuklayalım olmaz ifadelerini kullandı.
Biz geçen Osman Kavala'nın tutukluluğuyla ilgili, tutukluluğun kaldırılmasıyla ilgili bir dilekçe verdik ve mahkeme bize kaçma şüphesi olduğu ve delilleri karartma şüphesi olduğu için bunu reddetti. Şimdi iki bin on altıdan önceki bir dosya eylemler için üç yıl sonra kaçma şüphesi ve delilleri karartma şüphesiyle biz e, tahliye taleplerimiz reddedildiği zaman biz artık sözlere, sözlerle yetinemez durumda kalıyoruz. O yüzden Sayın Bakan'ın sözleri umut verici, ilerisi için de e, gerçekten takdir edilecek, takdire şayan, hukuki açıdan çok önemli sözler ama bizim için asıl olan bunların hayata geçmesi ve derhal hayata geçmesi.
Kavala hakkında iki kez tahliye, bir kez de beraat kararı verilmesine rağmen bin yüz dokuz gündür cezaevinde bulunuyor. C H P İnsan Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca bugün Kavala'yı ziyaret etti.
Sayın Osman Kavala'yı en çok üzen elbette ki özgürlüklerinin elinden alınmış olması, haksız, hukuksuz, delilsiz yere üç yıldır cezaevinde bulunması kendisini çok üzdüğünü ama kendisini en derinden yaralayan ve üzen e, durumun da hukuk garabetinin, hukuktaki yozlaşmanın ve dezenformasyonun ve hukukun bu derece e, törpülenmesi, yok sayılması olduğunu ifade etti.
Kavala hakkında sekiz Ekim'de casusluk suçlamasıyla yeni bir iddianame hazırlandığı açıklanmıştı. Davanın duruşması on sekiz Aralık'ta görülecek.
A İ H M kararlarının uygulanmasını denetlemekten sorumlu Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi bir üç Aralık tarihlerinde tekrar toplanacak. Anayasa Mahkemesi C H P'nin on beş Temmuz gecesi sivillerin işlediği suçlarla ilgili başvurusunu reddetti. Hukukçular Anayasa Mahkemesi'nin kararını doğru bulmadıklarını söylüyor. Darbe teşebbüsü gecesi köprüde suçsuz yere öldürülen askerlerin aileleri ise Anayasa Mahkemesi'nin kararına tepkili.
Anayasa Mahkemesi on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişimine karşı koyan sivilleri cezai sorumluluktan muaf tutan kanun hükmünün iptal istemini önceki gün reddetti. C H P, kanun hükmünün yürürlülüğünün durdurulması ve iptali istemiyle Anayasa Mahkemesi'ne dava açmıştı. Böylece on beş Temmuz gecesi ve sonrasında bazı sivillerin darbeye karşı koyduğu gerekçesiyle yaptıkları eylemlerin suç sayılmayacağı A Y M tarafından da onanmış oldu. Kararı D W Haber'e değerlendiren anayasa hukukçusu Profesör Süheyl Batum, C H P'nin hangi gerekçeyle neye itiraz ettiğine şu sözlerle açıklık getirdi.
Darbeden sonra çıkartılan kanun hükmünde kararname, bunun otuz yedinci maddesi diyordu ki darbe teşebbüsünde, terör eylemlerinde ve bunların devamı niteliğindeki resmi sıfatı olmasın, resmi bir görevi yerine getirmesin. Darbe günü anladım onda, sonra devam ediyor. Terör eylemleri ve bunların devamı niteliğindeki e, eylemleri yapanlar hakkında aynı şekilde sorumluluk ileri sürülemez diyor. İşte C H P çok geniş bir düzenleme olduğunu yasal olmayan ölçüde sınırlayabileceği şeklinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu.
Darbe girişimi gecesi o günkü adıyla Boğaziçi Köprüsü'nde komutanlarının emriyle köprüye gelen yedi asker sivillerce öldürülmüştü. Daha sonra bu askerlerin ölümüyle ilgili açılan soruşturmada takipsizlik kararı verilmişti. O gece köprüde hayatını kaybedenlerden biri de Hava Harp Okulu öğrencisi yirmi bir yaşındaki Murat Tekin'di. Tekin'in babası Sedat Tekin o geceyi şöyle anlatıyor.
on beş Temmuz gecesi komutanları tarafından otobüslere bindirilip Boğaziçi Köprüsü'ne götürüp orada katillerin önüne önünde yem ettiler ve korumadılar. Ve bu şekilde çok kötü bir acı yaşadık. Arayan yok, soran yok. Mahkemesini dahi yapmıyorlar.
Hukukçu Batum, Anayasa Mahkemesi'nin yanlış karar verdiğini savunuyor.
Anayasa Mahkemesi bence yanlış bir karar verdi. Diyorsun ki suç sayılan bir işlemi yapmışsan bile seninki suç sayılmaz. Efendim diyor, burada diyor yargı zaten karar verecek. Yargıya başvurulmaz demiyor ki diyor. Ya, yargıya başvurulacak da çok net söylüyor. Diyor ki idari, mali, hukuki, cezai sorumluluk ileri süremezsiniz diyor.
Yargı ne yapacak şimdi? Bana söyleyin. İdari, mali, hukuki, cezainin dışında herhangi bir sorumluluk türü var mı?
Batum on beş Temmuz'da askeri öğrencilerin öldürülmesinin suç olduğunun altını çiziyor.
Ele geçirdiğin kişilere daha sonra işkence, kötü muamele, öldürme, infaz etme, yargısız infaz gibi şeyleri uyguladığında bunların tamamı suçtur.
Tekin'in babası Sedat Tekin ise oğlunu öldürenlerin bir gün mutlaka yargılanacağını düşünüyor.
Devran dönmeden bu ülkede adalet olmayacak. Bu katiller yargılanmaz. Aksine katiller besleniyor. Katiller gazi maaş alıyor. Benim vergilerimden maaş alıyor. Benim oğlumu öldüren, katleden katiller. İnanıyorum. Bir gün, bir gün adalet yerine gelecektir. Adalet her tecelli edecek. O günleri bekliyoruz inşallah. Bekliyoruz. İnanıyorum.
on beş Temmuz'daki darbe girişimine siviller de karşı koymuş, ancak darbe girişiminden haberi olmayan pek çok er ve askeri okulu öğrencisi öldürülmüş ya da hapis cezasına çarptırılmıştı.
Kadın çalışanlar pandemide artan ev içi yük ve şiddetle karşı karşıya. Bu tespit Mart-Haziran ayları arasında yapılan bir ankette yer alıyor. Ankete Türkiye genelinde üç yüz otuz dokuz şirket katıldı. Anket sonuçları kadınlarla erkeklerin sorunları arasındaki farkı da ortaya koyuyor. Kadınlar en çok artan ev ve iş yükünden, şiddetten, erkeklerse ücret yetersizliği ve internete erişim sorunundan şikayet ediyor.
Kendi işimi yapan bir kadın olarak devlet tarafından herhangi bir güvencem olmadığı için, koruma altına alınmadığım için ciddi anlamda sıkıntılar çeken kadınlardan bir tanesi de benim. Devlet tarafından biz kadınlar neden bir güvence altında değiliz?
Muğla'da yaşayan otuz yedi yaşındaki Ayşe Ekinci dört yıldır serbest çalışıyor. İki çocuğunu tek başına büyüten lise mezunu Ekinci, sağlık sorunları nedeniyle özel sektördeki işini bırakmak zorunda kalmış.
Memlekette kadın olmak zordu. Pandemiden sonra bu daha da zorlaştı. Üniversiteye giden bir kızım, liseye giden bir tane oğlum var. sekiz yıldır hayat mücadelesi veriyorum. Bu mücadelenin üstüne bir de pandeminin sıkıntıları eklendi. Belirli bir giderlerimiz var. Ev kirası, elektriğimiz, suyumuz. Bunların ödenmesi, karşılanması gerekiyor. Tabii ki bu süreçte benim de işlerim ciddi anlamda olumsuz etkilendi. Ee, kendi işimi yapıyorum, beslenme koçluğu yapıyorum. Ee, birçok danışanım e, işsiz kaldığı için geri adım atmak zorunda kaldı.
Salgın döneminde çalışamayan kadınlar kadar çalışan kadınlar da dertli. TÜSİAD, TÜRKONFED ve Birleşmiş Milletler Kadın Birimi İşbirliği ile Doçent Doktor Emel Memiş'in yürüttüğü Covid on dokuz salgınının kadın çalışanlar açısından etkileri araştırması, kadınların yaşadığı zorlukları ortaya koyuyor.
En sık iletilen sorunların başında artan ev işleri, çocuk, yaşlı, hasta bakımı nedeniyle karşılaşılan zorluklar e, olarak ortaya çıkıyor. Kadın çalışanlar ve erkek çalışanların Covid on dokuz döneminde ilettiği sorunlarda da bir farklılaşma olduğunu gözlemliyoruz. Kadın çalışanların karşılaştığı ilk üç sorun arasında en yukarıda olan yine artan ev işleri ve bakım sorumluluğu ve erkeklerle en yüksek fark da, e, bu sorun da ortaya çıkıyor.
Araştırmaya göre kadın ve erkek çalışanların yaşadığı sorunlarda en büyük fark ev-iş dengesi ve artan şiddet bağlantılı ortaya çıkıyor.
Ev içi şiddetin arttığını belirten kadın çalışanların olduğu şirketler her yüz şirkette yaklaşık seksen dokuz işletme.
Çalışanların yaşadığı stresi azaltmak üzere işletmelerin yüzde yetmiş altısı özel önlemler almış olsa da sadece yüzde yirmi altısı kadın çalışanlarına yönelik özel önlem almış.
iki yüz bir işletme içerisinde toplam, e, yüz kırk işletme herhangi bir çalışma yapmadığını ifade ediyor. Ev iş dengesine dair yönelik veri toplayan yirmi sekiz işletme var. iki yüz dördün içerisinde sadece bir işletmenin kadın çalışanlara yönelik ev içi şiddete doğrudan, e, maruz kalan kadın çalışanlara yönelik önlem aldığını gözlemledik.
Online panelde söz alan TÜSİAD Başkanı Simone Kaslowski, kadın istihdamını olumsuz yönde etkileyen salgının etkilerinin toplumsal cinsiyet eşitliği perspektifiyle ele alınması gerektiğini söyledi. Bir de güvencesiz çalışan kadınlar var.
Çevremde tanıdığım birçok kadın var. Kendi iş, kendi ekmeğini kazanan, kimisi temizliğe giderek geçimini sağlayan, kimi evde dikiş yaparak, satış yaparak geçimini sağlayan, kimi yap- yemek yaparak geçimini sağlayan kadınlar. Bunlar pandemi sürecinde hepsi işsiz kaldı ve şu an zor durumdalar, mağdur durumdalar.
İşletmelerin ise kadın dostu olmasının önemine dikkat çekiliyor.
İşletmelerin toplumsal cinsiyet eşitliğine yaklaşımları bence çok önemli. Krizle mücadele ederken kadınların eşitsizliğinin derinleşmemesi adına nasıl bir politika, nasıl bir rehber? Bu rehberin işletmelerin anlayacağı bir dilde uygulanabilir olması çok önemli.
Aktar'a göre işletmeler toplumsal cinsiyet eşitliğini yük olarak değil, artı değer olarak görmeli.
Ve böylece D W Haber'i bu hafta noktalıyoruz. Hafta başında yine günün öne çıkan gelişmeleriyle sizlerle olacağız. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyoruz. Sağlıkla kalın.